Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Reeder Teknoloji hisse senedinin teknik analizine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben daha önce bir bununla en son çektiğim videoda tahminlerimizi dile getirmiştik teknik analiz tarafımızda ve tabii ki tahminlerimiz dört dörtlük yüzde yüz tutmuş durumda. Birazdan zaten teknik analize geçeceğiz ama bugünkü kapanışımız tavan olarak zaten bir tavan kapanışı yaptı. Henüz yarım saat var hisse senedimizin seansımızın kapanmasına, tabii ki kapanış da önemli. Ama tavan fiyattan şu anda yüzde dokuz nokta doksan ikilik yani yüzde onluk bir tavanla kapanmış durumda. Şimdi öncelikle şuna gelmek istiyoruz. Bir kap haberi var arkadaşlar. Saat üçü üç buçukta gelen bir kap haberi var. Zaten malumunuzdur. Biz normalde daha önce çekecektim bu analiz videosunu ama e, biraz böyle fiyatların daha da olgunlaşmasını, daha doğrusu kademelerdeki alımların gerçekleşmesini beklemiştim. Şimdi değerli dostlar, özel durum açıklaması diye geçiyor. Kongre ve konferans fuarları hakkında diye. Bakalım haberimize ne yer, yer alıyor. Arkadaşlar şimdi sektörümüzde global ölçekte falan filan şirketimiz tarafından yakından takip edilmekte. Ar ge hizmetimize devam eden, bakın Ar ge yani araştırma geliştirme, araştırma geliştirme olayı bir yıl, üç yıl sürer arkadaşlar ve çok maliyetli bir e, birimdir, öyle söyleyelim arkadaşlar. Gerçekten de şirkete çok fazla bir külfet olan bir yerdir ve ama geri bunun sonucunda bir yılda, üç yılda her neyse hangi e, hizmeti yapacaksa ya da hangi ürünü çıkartacaksa bunun geri dönüşü vakit alır ama ondan sonra gerçekten de e, meyvesi bayağı bir iyi olur. Yani eğer ki iyi de yönetilirse, iyi uzmanlar tarafından Ar ge yapılırsa da güzel olur. Şimdi Ar ge merkezimize devam eden çalışmalarımız ile geliştirdiğimiz ürünler ve sistemlerimizin tanıtımı. Ayrıca dünya ölçeğinde gelişen teknoloji vesaire rekabı buraya geçtik. E, sağlama devam etmektedir. Bu kapsamda yirmi altı yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihi arasında düzenlenecek olan M W S Barcelona iki bin yirmi, aa, yurt dışına gidiyorlar. Fuarda katılımcı olmak üzere İstanbul Ticaret Odası ile anlaşma yapılmıştır diyor. Yani gerçekten de iyi bir şekilde Ar ge'de, bakın burada şunu söylüyor. Ar ge'de geliştirilen çalışmalar var, ürünler var, sistemler var. Her neyse bunları burada tanıtımını yapacak fuar. Fuar, fuar demek arkadaşlar çok iyi bir şey. Neden derseniz yaptığı ürünleri, yapacağı ürünleri hem kendisini hem güzelce yani pazarlamasını yapar. Orada yeni iş anlaşmaları olabilir, satıcılar bulabilir, aracı kurumlar bulabilir vesaire arkadaşlar. Gerçekten de iyi bir şeydir. Katılım sağladığımız uluslararası ölçekte düzenlenen bu tür organizasyonlar ve sonuçlar hakkında S P K'nın falanca düzey tebliğ gereğince bilgilendirme yapmalı. Yani şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi çok güzel bir şekilde şirketimiz adım atıyor ve adım adım geleceğe de tohumlarını dikiyor arkadaşlar. Biz daha önce bunun videosunu çekmiştik. İnanmayanlar girip bakabilir. Biz çok güzel bir şekilde Reeder Teknolojisi'nin firmasının arkadaşlar büyüyen bir şirket olduğunu, özellikle ülkemizde büyüyen ve uluslararası da, bakın bu uluslararası olması çok güzel bir şey. Yani ülkemizde sallıyorum ya on tane birim satacaksa, on birim ürün satacaksa yurt dışında arkadaşlar uluslararası yüz tane satabilir. Bu, bu fuar gerçekten de çok güzel bir şekilde bu firmanın, bu şirketin geleceğine ışık tutan bir adım aslında gel baktığımız zaman. Ve tabii ki burada Ar Ge dediğimiz olayı da yine üzerine basa basa söylüyorum arkadaşlar, öyle pasafiso bir şey değil. Gerçekten de bir şirketin bel kemiklerinden bir tanesi. Şimdi gelelim teknik analizimize, bakalım nasıl bir analiz karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar teknik analizi biz daha önceki yaptığımız şeyi söyleyelim. Bakın buraya bir nokta atmıştık. Bu noktanın ve üzerine kapatmalar arkasından şu noktayı getirecek. Yani bu nokta dediğimiz yirmi dört buçuk, arkasından da diğer noktası yirmi altı sıfır sekizi getirecek demiştik ki getirdi arkadaşlar. Ve biz bunu e, farazi konuşmadık ya. Biz hani bazen bana böyle bir şeyler geliyor, yorumlar geliyor. Ben sanki bunun sallıyorum böyle ya da ne bileyim e, bunları böyle anlaşmalı bir şekilde paralı e, bir e, analiz yapıyor. Yok arkadaşlar ya, bunun ispatı ispatı bulamazsınız. Öyle bir şey yoktur. Biz sadece kendi çabamıza tecrübelerimizi dile getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bizim normalde hisse senedimizin biz daha önceki analizimizi yaparken bakın şurada bir M A C D R S I yani indikatör tarafımıza çizmişik. İki tane mum, mum var. Ve bunu biz üçüncü olmasını gerekti. Bakın daha önce var mı burada? Şuraları saymayın arkadaşlar. Burası halka arz tarafı. Yani spek tarafları. Buraları sayacağız. Bakın burada itibaren geldi. Artık buradan sonra dönüşü. Buradan sonra hissenin kendi e, nominal ya da real, reel diyelim buna daha doğrusu e, fiyatlarının ortaya çıkartan yerler arkadaşlar. Dolayısıyla biz hisse senedimizin burada bir R S I ile kırmasını yapmış mı? Yapmış. Dolayısıyla M A C D yapmış mı? Yapmış. Daha da hacim var mı? Giriyor. Giriyor arkadaşlar. Bu, bu, bu kadar. Yani bunun başka bir izahı yoktur. Ha, günlük olarak düşüşler olur mu? Kar satışlar olur mu? Bu ama yüzde üç düştü yarın. Sallıyorum. Belki yüzde beş düşecek. Hemen bir panik yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bakın bu hisse senedi gerçekten de güzel hisse senedi. Yani bizim şöyle söyleyeyim, uzun vadeli bu hisse senedimizi elimize alın arkadaşlar, yatın arkanıza. Aylık olarak ekleyebileceğiniz hisse senetleri ve e, benim halka arzlarda e, takip ettiğim hisse senetlerden bir tanesi. Değerli dostlar. Yani takip ettim. Bakın güzel. Güzel ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten de. Düşüşlerde tabii ki insanların, kişilerin, sizlerin zararları olmuş olabilir. Bu hepsinde, herkeste olabilir arkadaşlar. Bunlar artık konuşmuyorum. Ben şu anda bu hisse senedinde sıfırdan birisi girmek istediği zaman arkadaşlar gerçekten de al sinyalini vermiş. Bakın M A C D R S var mı? Al, al sinyal vermiş arkadaşlar. Bu osilatörler ratingi al sinyal vermiş. Şimdi genel bakışa baktığımız zaman şirketin şu anda fiyatı yirmi yedi yirmi beş civarlarında bir fiyat var. Güçlü al veriyor arkadaşlar.
Şimdi, şimdi e, bu ayın sonunda da son e, bilançolar açıklanacak. Orada göreceksiniz arkadaşlar ne demek istediğimi. Bilançolar gayet iyi gelecek. Performansa baktığım zaman da hisse senedimiz daha yeni ham hisse senedi, bebek hisse senedi olduğu için e, bizim en fazla yani burada alacağımız bakın altı aylık e, alabiliriz. yüzde yüz elli bir. Bakın daha birliğe gelmemiş yani bir yıl. Bakın üç ayla geçmiş, altı ayla gelmiş yani hisse senedi halka arza. Bakalım öyle mi? Hisse senedimizin halka arz tarihine baktığımız zaman tabii ki e, Eylül ayı arkadaşlar. Yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak bakar mısınız? Yani altıncı aya geliyor. Yani hisse senedimiz artık yavaş yavaş orta vadeli bir yatırım aracı olmaya yavaş yavaş ilerliyor. Hisse senedimizin normalde fiyatlarına baktığımız zaman biz daha önce bir yirmi sekiz kırk sekizden bir tepe noktası oluşturduk. Arkasından tekrar bir inip bir tepe noktası daha yirmi altı seviyelerde indiğini ve burada bir destek noktamız yirmi ikili seviyelerde ve buradan sonra yavaş yavaş ilerliyor. Peki bundan sonra hep böyle mi gider? E tabii ki arkadaşlar bu hisse senedi bakın şirketin gidişine bakın arkadaşlar. Bakın buradaki mum sayısına bakın ve buradaki mum sayısına bakın. Bu bir. İkincisi arkadaşlar tabii ki bizim bu hisse senedimizin gerçek anlamda bakın şuradaki direnci yani yirmi altı yetmiş altı yetmiş sekiz seviyesindeki direncin üzerinde bakın noktamız da burada. Bunu yaparsa o zaman ve yani bunu yaparsa ve bunun üzerine devam ederse güzel bir şekilde artık hisse senedimizin gerçekten de e, geleceğe parlak olan hisse senetlerinden yani şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Yani belki yani belki Türkiye'nin bakın ülkemizin e, bir e, yani Xiaomi firması olabilecek. Bakın ülkemizin diyorum, henüz daha uluslararası daha yeni açılıyor. Ya bu ilerleyecek arkadaşlar. Yani bu yönetimi eğer iyi olursa, şirketin Ar Ge'si iyi olursa, pazarlaması iyi olursa yani bu bu şekilde adım adım gidecek. Birden pat diye yukarılara çıkmaz ve şirketin artık burada yavaş yavaş kendi değerlerini görüyorsunuz. Tabii ki burası şu anda tavan fiyat yapması bu bir coşkuyu getirdi. Getirmedi mi? Getirdi. Yarın bunun belki bir kar satışı olabilir. Geriye çekiverir. Yani bu, bunlar ola, olan şeylerdir. Yani bakın burada bir yapmıştı. Aynı şekilde iki Ocak'ta yapıp üç Ocak'ta pat geri yarısını gitmiş. Yani bunun aynısını belki yarın da yapabilirim. Ama bunlara bakmayın. Bizim burada bahsettiğim şey olayın güzel bir şekilde gidişatının olması. Anlatabildim mi? Bakın buradaki ile buradaki bir değil. Buradaki pat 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 yukarıya tavan tavan giden burası normal bir şekilde sindire sindire alttan toplaya toplaya gidiyor. Bakın hacime bakın, hacimler de gayet güzel bir şekilde ilerlemiş durumda. Yani hacimleri en son hacim fiyatına baktığım zaman da gayet güzel bir şekilde hacimlerimiz ilerliyor arkadaşlar. Peki bizim burada geri çekilmeler olur mu? Olur arkadaşlar. Sonuçta diyelim ki burada kapattı. yirmi beş nokta yedide kapattı bugün diyelim ki daha yirmi dakikamız var. Ya da yarım saatimiz var. Son on dakikada katacak olursak. Ama bakın hisse senedi buraya geldi. Bizim yükselen daha önceki yükselen trendimizin üzerine bir e, geldi. İğne attı, nokta attı diyebiliriz buraya. İğne değil de nokta attı diye. Peki bundan sonra yarın diyelim ki geri çekim oldu. Aşağıda bizi ne bekler arkadaşlar? Öncelikle yirmi beş otuz sekiz, arkasında yirmi dört yirmi altı seviyesi olabilir. Ülkemizde olabiliyor yani. Maalesef böyle bir şey var.
Yani olumsuz bir haber, haber geldiği zaman birden aşağı çekilebiliyor. Ona bir şey diyemiyoruz ama biz sadece teknik analizimizde şunu söylüyoruz. Bakın hisse senedimizin artışından kaynaklı olarak teknik analizimizde gördüklerimizi size dile getiriyoruz. Ve bu hisse senedimiz yirmi beş yedide geldi. Yarın eğer yine bu şekilde giderse de bizim noktamız olan yirmi yedi e, seviyesinin üzerine yirmi yedi nokta on iki. Bunun üzerinde kapatırsa bizim buradaki direncimizi kıracağı için bir sonraki direncimiz olan yirmi dokuz nokta doksan altı, bakın buradaki direncimiz buraya doğru gelecek. Ve biz bunu da dile getirmişik. Yani videolarımıza bakabilirsiniz bu hisse. Bakın burada da otuzlu seviye var. Bunun üzerine kapatış yaparsa bakın burada bir, iki, üç, dört tane koymuşuz. Her analizde bunu dile getirdik. Bak ondan sonra yüzde yirmi beşlik, yüzde yirmi altıya yakınlık bir artış daha yapacağını öngörüyoruz. Tahmin bunlar arkadaşlar. Yani e, bu da otuz yedi seviyelerinde bir artış. Tabii ki bunun için öncelikle bu noktası, şu noktası ve bu noktalarda gelmesi gerekiyor. Ama hisse senedimizi gerçek anlamda güzel kazandıracak, özellikle dediğimiz gibi uzun vadeli yatırım yapılabilecek hisselerden bir tanesi. Anlık artık buradan böyle bu şekilde düşüşler olabilir mi? Olabilirdi arkadaşlar. Buna, değil mi? Ülkemizde borsa belli. Yani buna artık şunu demek istemiyorum. Yani ben sürekli söylüyorum arkadaşlar. Her çıkışın bir inişi vardır. Her inişin de bir çıkışı vardır. Ama hisseye bakıldığı zaman hisse kendini belli ediyor arkadaşlar. Yani bu, bu iki kere dört. Borsamız altı yüz, borsada altı yüz tane, altı yüze yakın e, hisse senedi var. Yani hepsini bu şekilde söyleyemiyor, söyleyemediğimiz hisse senetleri de var. Yani bir sene, iki sene belki yataya bağlamış ya da yavaş yavaş böyle kendini artık insanı bıktıracak şekilde olan şirketler. Ama bakın bu şirket arkadaşlar sürekli açın bakın K A P haberlerine. Bunu ben sallamıyorum. K A P haberlerine bakın ve ben her yayınlarımda, videolarımda bu e, K A P haberlerini size önemliyse dile getiriyorum. Bakın daha önce bakın çanak formasyonu, formasyon dedik. Çanak formasyonu yaptı. Yukarı doğru dedik yükseliş yaptı. Noktaları koyduk, noktalar geldi. Yukarı yükselen trendi yaptı, yaptı. Daha bu yani yavaş yavaş ve burada artık ağırlıklı ortalamalar yavaş yavaş artacak ve hisse senedimiz bakın M A C D R S I'ye bakın e, yapıyor. Şimdi R S I tarafımıza baktığımız zaman arkadaşlar artık pozitife gelmiş neredeyse. Bakın çubuğu görüyor musunuz? Mavi çubuk. Artık pozitife geliyor. Geldiği zaman bu hisse senedimiz tava tava takır takır gidecektir. Tabii yukarıda bir kar satışları olabilir, kar realiz-, realizasyonlar olabilir vesaire. Ee, olumsuz bir haber gelmediği sürece bunlar yaşanır arkadaşlar. Yani olumsuz haberden kastımız hisse senedimizi patır patır aşağı doğru inen, inecek bir şekilde. Ama kar realizasyonu gelir, pat iner, tekrar toplar, iner, toplar. Ya basamak basamak bu işler böyledir tabii ki. Bunun ben şundan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bakın bu hisse senedi alın, yatırın, uyuyun falan demiyorum. Bu uzun vadeli, ister alırsınız ister almazsınız. Biz sadece sadece teknik analiz size söylüyoruz. Ve kanalımızda biz sadece sizlere bunları dile getiriyoruz. Ben bazen video atıyorum arkadaşlar. Bana diyorlar ki sen bu firmaya mı çalışıyorsun? Ya, ya gerçekten de o yorumları silmek zorunda kalıyorum. Yani ya böyle bir şey olabilir mi? Benim üç bin tane abonem var. üç bin beş yüz tane dört bine yakın abonem var. Sizlerin destekleriyle büyüyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Ben ne, ne olacak benim burada yani milyarlarım var da ben buradan sizlere algı yaratacağım da üç bin aboneyle ben bu hisse senedi tavan yapacağım. Bu hisse senedi ben mi tavan yaptırdım bu hisse senedi yani olabilir mi yani?
Lütfen elinizi vicdanınıza koyun arkadaşlar. Biz analiz yapıyoruz burada. Teknik analiz bu şekilde yapılır. Teknik analizleri bu şekilde kavramlı bir şekilde yap yapmaya çalışıyoruz. Temel analizlere katmaya çalışıyoruz. Şirket iş dinamiklerini yurt içi yurt dışı. Ben diyorum ki her zaman bir masanın dört ayağından bir tanesidir bu teknik analiz. Bir ayak, ayak. Diğer üç ayak bu yurt içi yurt dışı haberler, şirket haberleri, temel analizler, şirketin iş dinamikleri, pazarlaması, üretimi, ne yapıyor, hangi sektörde rekabet tarafı nedir, neler yapıyor, nereye üretiyor, kimlerle anlaşması var, kimlere satıyor vesaire. Bunların hepsine ele alınması gereken unsurlardan bir tanesidir arkadaşlar. Dolayısıyla biz de burada Reeder hisse senedimize biz analizlerimizi yaptığımız zaman arkadaşlar sizlere gördüklerimizi söylüyoruz. İster alırsınız, ister almazsınız. Bu karar size kalmış bir şey. Ama bakın ben her zaman uyarısını yapıyorum. Bir hissesi bakın şunun inanıyorum ki şu anda bekleyen insanlar vardır. Yani şu anda alım için bekleyen insanlar vardır. Niye? Buradan almadın. E burada gelince mi tatlı oldu? Ondan sonra bu hisse senedi belki buradan pat kilitleyecektir, aşağı inecek. Onu da bilemeyiz. E bu yaşanan şeylerdir. Çok oldu böyle şeyler arkadaşlar. O yüzden bakın teknik analizde bir de yılan vardır. Yılan hayvan, hani ayı, ayı piyasası, boğa piyasası, tavşan piyasası, e, ondan sonra tilki piyasası, bir de yılan vardır. Yılan aşağıdan yavaş yavaş toplar. E siz yılan olun madem öyle. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Yani bir tane lot bile alsanız hangi hisse senedinden bahsetmiyorum. Yani bunun için söylemiyorum. Biz bunu zaten kanalımızda söylüyoruz. Bakın şu hisse senedi var, bu hisse senedi var. Bunlar size söylüyor ama yatırım tavsiyesi olarak söylemiyoruz. Yılan olun. Bir tane alın koyun, iki tane alın koyun, üç tane alın koyun. A hisse senedi, B hisse senedi, C hisse senedi fark etmez. Bakın tabii ki alacağınız hisse senetlerinin alım yerlerine bakın. Ama biz her zaman söylüyoruz ki bakın buradan adamlar topladı. Bakın görüyor musunuz yatayla? Buradan topladı, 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 pat! Yukarıda vurdu. Şimdi yarın belki de tavan yapacak. Ondan sonra bizim e, küçük yatırımcı değil de daha çok böyle panik alımcılar vardır. Heyecan alımı, heyecana kapılır böyle. O anda aklıyla, mantığıyla hareket etmeyip de pat diye hisse senedine giren arkadaşlar vardır yani. Yani ben bunu hep söylüyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapmayın. Alttan alttan toplayın. O hisse senedi bir zaman sonra gelecektir ki bebek hisseler. Ben her zaman söylüyorum bebek hisseler tabii ki zararda olur ama bakın ben zarardan bahsetmiyorum. Herkes bebek hisselerin zararında olabilir. Düştü, çok düştü. Birçok hisse senetleri düştü. Ama bakın ama bebek hisse dediğimiz olay şey yavaş yavaş alttan toplayacaksınız, alacaksınız. İnsanlar uyanmadan dalgasız denize girmek her zaman iyidir. Sa- sessiz sakin denize, plaja girmek her nasıl iyidir değil mi? Dibini görürsün, su temiz olur, berrak olur, dalga olmaz, korkutmaz, boğ- boğulmaz size. Ama bir dalga gelince bizimkiler hop dalgaya atlıyor insanlar. Ondan sonra orada boğulup kalıyorsunuz. Yani bu, yani bu genel anlamda sonuçum arkadaşlar. Bu arada şurada e, bir revize yapalım, güncelleyelim. Evet. E, ya burada demek istedim arkadaşlar, yani ben e, genel anlamda konuşuyorum. Kimse üstüne alınmasın ama yatırım yaparken bakın yatırımdan bahsediyorum. Yatırım, alsat demiyoruz. Dolayısıyla bu tip hisse senetlerinde bakın Reeder hisse senetleri güzel ilerliyor arkadaşlar.
Gerçekten de güzel ilerliyor ama düşüşler de olabilir. Düşüşlerde dikkat edin. Ee, birden e, tek bir hisse senedine girmeyin. Yani atıyorum on bin liranız var. on bin liranızı bu hisse senedine veya A hisse senedine veya B hisse senedine birden girmeyin. Mutlaka portföyünüzde on tane, on beş tane, yirmi tane hisse senedi olsun. Karışık karışık yüzdelerini siz ayarlayın. Buna göre bu bir oyun mu? Size göre oyunsa oyun. Bana göre bir yatırımdır bu. Size göre de bir yatırım olması gerekiyor. Alın, dursun, alın, dursun. Zaman ne gösterir belli olmaz. Bizim borsamız şu anda çok ucuz arkadaşlar. Dolar karşısında ucuz, enflasyon karşısında ucuz arkadaşlar. Gerçekten de şu an aşağıdan topluyorlar. Yani bakın hacimlere bakın. Hacimlerden eğer bakın bu fiyatlar bilemiyorsanız, o indikatörlerden de anlamıyorsanız hacimlere bakın. Hacimler hep böyle yatay gidiyor. Bu yılandır arkadaşlar. Yılan hacmidir. Buradan toplarlar, birden yukarı doğru atarlar. Bunun için söylemiyorum. Başka için de söylüyorum. Bakın yine üstüne basa basa söylüyorum. Söylediklerim lütfen yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ben diyorum ki Reeder Teknoloji hisse senedi uzun vadede güzel getiri sağlayacağını tahmin ediyoruz. Bakın arkadaşlar, tahmin ediyoruz. Ve yatırım yapılabilecek hisse senetlerinden bir tanesi diyoruz. Eğer bu hisse senedine daha önce girmediyseniz alım yerlerini güzel bakın ve oradan tabii ki kararı siz verin arkadaşlar. Tek bir hisse senedine yatırım yapmayın. Portföyünüze on, on beş, yirmi, yirmi beş tane hisse senedini belirleyin ki biz sizlere elimizden geldiği kadar kanalımıza yapıyoruz. Videomu da çok uzattım, kusura bakmayın. Ama diyorum ki yatırım yapın. Bunun üç senesi, beş senesini, on senesini düşünün arkadaşlar. Güzel yerlere gelecek, gelecektir. Portföyünüze güzel kazançlar sağlayacaksınız. İnanmayanlar açıp bor-, borsanın tarihinde hangi hisse senedinin nerelerden nerelere geldiğine bakabilir. E, anlık düşünmeyin. Bir günde düştü, üç günde düştü, bir haftada düştü diye paniklerle sakın elinize çıkartmaya kalkmayın hisse senetlerinizi. Gerçekten de e, sabır, zaman çok iyi bir yerlere getirir. Elinizde oldukça güzel hisse senetleri alttan toplayın arkadaşlar. Bir lot bir lottur deyip bakın. Bu işler böyledir. Damlaya damla göl olur arkadaşlar. Özellikle enflasyonun çok yüksek olduğu bir ülkemizde biliyoruz. Herkes bunu biliyor. Bana biri diyor ki enflasyonu niye katmıyorsun? Katıyorum enflasyonu. Ne yapayım? Ben mi artırıyorum enflasyonu? Borsayı ben mi düşürüyorum? Ben elimden geldiği kadar sizlere yöntemler söylemeye çalışıyorum. Uyarsınız, uymazsınız. Yani kuru kuru muhalefet yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bazen böyle muhalefetler yapanlar insanlar oluyor. Ama ben size diyorum ki bakın bu şekilde alttan toplayın. Hisse senetlerine anlık düşüşleri, artışlardan böyle heyecanlar, paniklerle iş yapmayın. Bu işten anlamıyorsanız gelin kanalımıza, bize diyoruz ki e, istediğiniz video varsa yazın yoruma. Biz elimizden geldiği kadar yapalım. Anlamıyorsanız, anlıyorsanız amenna, ona bir şey diyemem arkadaşlar. Ama zaten anlayan kişiler de mutlaka güzel kazançlar elde ediyordur. Ama insan bazen kafası sıkışır, böyle bir şeyle çıkamaz falan vesaire. Buyurun gelin arkadaşlar, kanalımız herkese açıktır. Elimizden geldiği kadar sizlere tecrübelerimizi, bilgilerimizi ve teknik analiz, temel analizleri, bütün her şeyle sizlere karşımıza getirecek videolar elde ediyoruz. Umarım te- Reeder Teknoloji hissesinde güzel yerlere de gelecektir arkadaşlar. Umudumuz odur. Çünkü Türk firması elimizden geldiği kadar. Ama Dediğim gibi geri çekilmelerde mutlaka bakın arkadaşlar, panikleri yapmayın, tepelerden yakalanmayın. Çok önemli bunlar. O yüzden bizim burada yirmi altı yetmiş sekiz ile arkada yirmi dokuz doksan altı bunlar tepe noktaları. Bunlara uyun arkadaşlar. Bunları geçmediği sürece hisseler aşağı doğru inebilir. Dikkat edin. Buraya gelir inebilir ya da buraya gelir inebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunlar önemli noktalardan bir tanesidir. Değerli dostlar, fazla uzatmadan lafı kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.